Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Fortnite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere win aldırdığım seriden kaldığımız yerden devam ediyoruz dediğim gibi. Bugün çok fazla bugün dedim biliyorum. Neyse, Xparex kardeşimizin hesabındayız arkadaşlar. Ben hesabı birazcık inceledim. 5-6 tane falan şemsiyesi var arkadaşımızın. Fakat sezon 9 şemsiyesini alamamış. Benden de yardım istemiş. Ben de bugün Xparex kardeşimize win aldırmaya çalışacağız bakalım. Lucky'ye doğru atlıyorum. İnsanların az geleceğini düşündüğümden dolayı. Bakalım abi. Önceki maçlarda böyle bayağıdır oynuyorum ben. Birkaç saattir oynuyorum. 5-10 tane falan kill almıştım. Hani 2-3 tane oyunda 5-10 tane kill almıştım böyle. Millete W ata ata oyun sonuna kalıyordum. Fakat sonrasında öldüğüm için hani kazanamadığım için, videonun amacı da kazanmak olduğu için atamıyordum. Umarım bu el kazanabilirim yani. Yeter artık çünkü. Bu arada siz de sizlerin hesabıyla win almamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup yorum atabilirsiniz. Ayrıca hani hesabınızı vermek istiyorsanız bana Instagram'dan özel yazışma olarak veya Instagram'dan demişim pardon. Discord'dan özel yazışma olarak veya Instagram'dan DM olarak atabilirsiniz. Şimdi buraya birisi atladı bu arada galiba. Geceleri pingim az olduğu için ben 60'a az diyorum. Bilmiyorum siz fazla diyorsunuz ama ben 60'a az diyorum. Geceleri pingim az olduğu için rakiplere W atıyorum. Öyle daha rahat öldürebiliyorum zaten. Güzel. Zırhım bayağı var. Zaten win alma videolarında biliyorsunuz önemli olan şeylerden biri loot, zırh, build vesaire vesaire. Neyse. Ben ama birilerine W atmak istiyorum. O yüzden önüme gelene dalacağım. Silah bulursam adam gibi. Çünkü shotgun yok, bir şey yok. AK buldum. Burada adam var mı? Buraya kesin birisi geliyor ya. Burası en ortası ya. Bir de şu şey, ağaç çok görkemli duruyor. Arkamda mıydın cidden ya? Orada mısın? Oy! Güzel. Hiç hasar yemeden diyecektim. Birazcık hasar yemişim. Ona yapacak bir şey yok. Şunu alalım. Onu almak istemiyorum ben. Şunu alalım. Şunu basacağım şimdi. Burada ne var? Oo! Güçlü shotgun. Al abi onu. Çok iyi oldu. Güzel. Umarım bu eli kazanabilirim ya. Abi oyun sonunu anlamıyorum. 15 kişi Final Circle'a kalıyoruz. Ben onu anlamıyorum yani. Build'im bittiği için öldüm. Zaten maçta da, önceki maçta da.
Ya bu build'im bitiyor ya işte Final Circle'a 15-20 kişi kalıyoruz abi. Normal oyundayız. Ne bu yani? Gece gece herkes win almaya mı çalışıyor? Ben onu anlamıyorum. Artık hani bu şey olayları, win alma olayları çok ciddileşti yani. Eskiden iyi oyuncular 20 kill alırdı. Hani direkt Final Circle'ı bırak. İkinci Circle kapanmadan win alınırdı abi. Kolayca bitirilirdi. Hatta bazen arka arkaya işte win alma şeyleri yaparlardı böyle pro oyuncular işte. İşte arka arkaya işte o kadar win alma challenge, 10 tane win alma challenge gibi falan. Şimdi abi oyun sonuna bir geliyorsun, herkes böyle safe oynuyor falan. İşte Final Circle'a 10-15 kişi kalıyorsunuz, böyle oyun sonu savaşları dönüyor. Herkes iyi oynuyor falan böyle. Sanki arena modu, sanki kazansanız New York'a gideceksiniz. World Cup'ta gibisiniz böyle. O yüzden zor oluyor win almak. Zaten yeni başlayan kişilerin de bu yüzden win alamaması normal. Neyse. Hemen xpeaw abi yetişiyor şeyinize, yardımınıza. Biz win aldırmaya çalışacağız bakalım. Alabilirim ya. Zaten bu videoyu alıyorsunuz, izliyorsanız yani. Ben niye cümle kuramıyorum ya? Vallahi anlamıyorum. Arada cümle kuramıyorum. Neyse. Çok hızlı konuştuğum için belki cümle kuramıyor olabilirim. Neyse, önemli olan bu değil. Dediğim gibi yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Günde 150-200 tane hesap alıyorum arkadaşlar. Hesapları yazarken bana direkt e-posta şifresiyle yazın. Direkt hani geri dönüş yaparsan falan yazacağım diye yapmayın. Direkt e-posta şifresiyle yazın. Ben çünkü vaktim olmadığı için hani bakıyorum abi. Aralarından böyle direkt rastgele seçiyorum ve özellikle de hani win'i olmayan hesaplardan seçmeye çalışıyorum. Win'i olmayan dediğim hani hiç şemsiyesi olmayan hesaplardan seçmeye çalışıyorum ki win almamız bir işe yarasın diye. Zaten bu kardeşimizin de 9. sezon şemsiyesi yokmuş. O yüzden bu hesabı seçtim. Ama dediğim gibi rastgele seçiyorum. Sadece bu win olaylarına dikkat ediyorum seçerken. Tek fark bu. Siz de o yüzden eğer katılmak istiyorsanız hesabınızı yazın. Zaten bir şey yaptığım yok. Hepsini görüyorum. Sadece orada duruyor. Hepsinden rastgele bir tanesini seçiyorum. Hani o hesaplar duruyor şu anda. Eğer mesajları falan silmediğiniz sürece bana attığınız mesajları ben yine rastgele seçip almaya devam edeceğim. Yani belki de bir hafta önce atmışsınızdır bana şeyi. Ben bir hafta sonra çekebilirim. O yüzden bana yazın, bekletin abi eğer katılmak istiyorsanız. Neyse. Konuşurken abi ben Circle'ı kaçırmışım. Circle'a yetişmem lazım benim. Bu arada düşük pingle oyun oynamak ne kadar güzel oluyor ya. Vallahi. Bak tekrar söylüyorum bunu. Aşırı güzel oluyor. Neyse, aynı konuları tekrar tekrar açmayacağım. Bu arada Final Circle'a 20 kişi kalıyoruz dedik. Daha ilk Circle yeni kapanmaya başladı ve 24 kişi var. Bu oyundaki herkes agresif çıktı galiba. Birbirine rushlamış. Ama bak rez alın abi. 10 kişi biz yine Final Circle'a kalırız. Yani buradaki 24 kişi var. 10 kişi ölür, gerisi kalır. Ben şimdiden söylüyorum. Hadi bakalım.
Materyal konusunda iyiyim şu anda. Bir problemim yok. Biraz daha kasmaya çalışacağım şu metal ve şeyi. Bakalım. Build'im de iyi bak. Ay build'im diyorum. Loot'um da iyi. Umarım kazanırız bu oyunu. Wow. Onu açmayacağım. Safe'e yetişmem lazım. Şu şeylerden aslında açabilirmişim de. Yok yok, açamazmışım. Hemen şuna yetişmeye çalışacağım. Hadi. Adam rift bastı. Aynen yetiştim, tamam. Şuradan şöyle hemen rift şey gelmeden şöyle gidebilirim. Güzel. Umarım kazanabiliriz ya artık. Bir kardeşimize daha win aldıralım abi. Hadi bakalım. Bu arada videolarda çok fazla konuştuğumu söylemişsiniz. Ben biraz daha enerjik ve eğlenceli olsun diye fazla konuşuyorum. Ayrıca özellikle de özellikle bak diyorum. Anlatacağım çok şey olduğu için konuşuyorum. Yani olabildiğince kısa sürede olabildiğince fazla şey anlatmaya çalışıyorum. Bu yüzden bazılarının başı şişmiş vesaire yazmışsınız yorumlara. Hani olabildiğince dikkate almaya çalışıyorum böyle arada. Kendimi de frenlemek iyi oluyor. Ağzım ağrıyor <laughs> çünkü bir yerden sonra. Ama dediğim gibi olabildiğince yorumları dikkate almaya çalışıyorum ve önerinize uyacağım abi. Mesela birazcık susalım. Birazcık klavye sesi dinleyin. Kafa dinleyin hadi birazcık. Ben de susayım abi. Susuyorum, başladım. Şuradaki drop'a gideceğim. Ne oldu lan? Bir dakika. Benim niye elim kolum birbirine girdi ya?
Ben niye build fight'a girdim ki ya? Bütün build'imi harcadım. Oradan da alıyor ya. Abi sıfır pingle adam oyun oynuyor ya. Adam sıfır pingle oyun oynuyor. Ben bunu nasıl keseyim? Baksana. Yani sıfır pingle oyun oynuyor. Ben bunu nasıl keseyim? 0.5 milisaniye lan şey. 0.5 saniye. 0.5 saniyede nasıl o duvarı alabiliyorsun? 0 ping alman lazım. O duvarı almak için yani. Hadi 50 pingim var. Yarım saniye. Adamın 50 pingten daha az pingi var yani. Ya bu oyunda ping çok fark ediyor abi. Bu oyunda ne yaparsan yap ping çok fark ediyor. Oy. Orada bir adam gördüm sanki. Hayır kaçma. Hayır ne olur kaçma. Bekleyin. Ya baksana abi, şu adamlardan nefret ediyorum. Az önceki oyun da aynı şey oldu. 2000 build'im vardı, tamam mı? Bir tane adam geldi. Hepsini adama harcadım. Ondan sonra build'im bitti diye öldüm. Yine aynısı oldu. Yine build'im bitti baksana. Yine öleceğim yani. Şu balurlu adama gitmeye çalışıyorum. Hayır hayır, adam orada, adam orada. Direkt chest'in üstünden düştüm. Tamam sen bana sıkmaya devam et. Oo. Güzel. Ben sana bir... Oo, taret mi? Tamam. Ne yapıyorsun lan? Düşeceğim. Ay düştü zaten. Düşerek hasar yedi. Çüş abi. Çüş. Storm Flip mi bastın cidden? Nereye gidiyorsun sen? Oraya mı? Hayır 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 hayır. Yetişmem lazım. Build'im bitti.
Yine çok kötü durumdayım. Yani bir tane adam beni bitirdi. O kadar iyi hazırlandık bak. Oyun sonuna o kadar iyi hazırlandık ki gördünüz yani. Bir tane adam beni bitirdi abi. Şu dışarıda şey vardı. Şunu basacağım. Miniler vardı. O miniler nerede? Görmüştüm onları. Dur bakalım, yine toparlanıyoruz ya. Hızlıca toparlanmaya çalışacağım ya. Build kasmam gerekiyor. O yüzden şu an minileri arayamıyorum. Heh, buldum. Tam olabildiğince fazla build kasmam gerekiyor. Burası kaç veriyor duvarlar? 16. Yine kasalım, deneyelim. Vaktim yok zaten. Güzel, glider da buldum. Şu şeyi kırabiliyor muyum? Uğraştığım şeye bak ya. Bakın abi 8 kişi girdik, görüyor musunuz mu? Yine bir 8 kişi var yani. Biz muhtemelen bir 6 kişi falan gireriz eğer ölmezsem şeye. Final'a. Burada da iyi loot varmış ha. Nereden baksanız. Adam da beni bir salmadı. Lan! Öldürdüm. Lan! Tamam, ölmüyoruz, ölmüyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Panik yapma. Güzel, ölmüyorum. Ölmek istemiyorum. Sıkma. Oha, ne yaptım ben? O adam nerede? Tamam, kendimi tutacağım. W atasım var da kendimi tutacağım.
Build konusunda toparlamışım ama hala lazım bana build. Şu Bolur'a yetişmeye çalışıyorum. Güzel. Bir tane Bolur iyi oldu. Burada adam var mı? Galiba yok. Şu şurada dursun. Adam geliyor. Ciddi misin? Sıkma. O top bana lazım. 150 canı var abi zaten. Oo. Benim şunun tepesine çıkmam lazım acilen. Burası benim yeni base'im olacak. Tamamdır. Hallettim. Çok az canım var ya. Hadi ya, seni kesmem lazım. O adam gitti aşağıya. Çok kötü durumdayım. Umarım kazanabilirim ya. Çok zor oyun, çok zor. Final Circle'a 4 kişi girdik. Hadi bakalım. Diğer adamlara da bakamıyorum şu anda. Bakabilecek durumda değilim çünkü. Hayır, durumdaymışım. Şurada birisi var. Tam sniper gördüm galiba onun elinde. Ya sniper ya da roketti. Ne olur ikisi de olmasın ya. Vallahi arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Umarım kazanabilirim. Bunu demekten başka çarem yok. 250 build'im var. Canım yok, zırhım yok. Yani daha kötü bir durumda olamam. Dedim ve muhtemelen birazdan kafama Storm Flip yiyeceğim.
Orada öldürüldü birisi. Oo! Free kill. Şuradan hemen beni oyuna döndürecek olan loot'u toplamam gerekiyor. Glider'ım var, problem değil. Evet, iki kişi kalmışız arkadaşlar. Aa, adamı düşürerek kazandım. Easy win. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer siz de bana win almamı istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi hesaplarınızı Discord'dan veya Instagram'dan DM yoluyla gönderebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.